Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Mi, Flami. Gel bakalım. Gel. Dur bakalım burada. Haydi gel. Gel. Gel bakalım. Hadi gel. Gel oğlum gel gel gel. Flami. Günaydın. Like için teşekkür ederiz. Attıysanız eğer. Atmadıysanız da canınız sağ olsun. Gel bakalım oğlum. Hava bugün ne kadar güzel. Gel. Hoş geldiniz yayınımıza arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olmanızı rica ediyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Blumi'nin kanalını yürümesi açısından bize bunun ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu size maddi ve manevi bir külfet getirmeyecek. Sadece bir tık oluşmuş olacak. Aa, sen ne kadar çok sıkışmışsın böyle ya. Eyvah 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 eyvah. Dur bakalım. Alalım senin bu pisliklerini, temizleyelim. Vallahi billahi of Flami of. Gel bakalım. Şimdi burada nerede arayacağız da bulacağız çöp kutusu sana? Bakalım. Bakalım nerede bulacağız çöp kutusu?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Abone olmayan arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Bin aboneye ihtiyacımız var çünkü. Yayınımıza hoş geldiniz. Like'larınızı bekliyoruz ama e, like'tan ziyade abonelik bizim için çok önemli. Gel bakalım oğlum. BulMy. Gel. Hi BulMy, hi. BulMy bu elimde kaldı ama bunu atmam lazım. Gel bakalım. Oh neyse bulduk bir tane. Haydi bakalım basket. Elimize bakalım, tertemiz elimiz. Pırıl pırıl. Allah'tan ki fazladan alıyoruz da şeyleri. Torbalarım cebimde hazır. Yoksa yandık yani. Onun için bana çıkalım çıkalım diyormuşsun ha BulMy? Ha anneciğim. Demek ki çok sıkışmışsın. Merhaba arkadaşlar. Kimse bir şey yazmıyor, öylesine izliyor. Sanırım okuldasınız hepiniz. Yine de yayınımıza girdiğiniz için teşekkür ediyorum ben sizlere. Destek vermiş oldunuz. Gel bakalım. Gel anneciğim. Mahsus güneşten gidiyorum. D vitamini alayım diyeceğim ama biliyorsunuz D vitamini çok önemli. Ama üstte kıyafet olduğu için ne yazık ki vücut bunu alamıyor. BulMy, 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 BulMy. Ah BulMy, ah BulMy, ah BulMy. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya, karşıya geçelim de bunu atalım. Dur. Gel bakalım. Bu iki oldu. Bir dakika oğlum, dur dur dur, beni çekiştirtme ya. Of, bu ne güç ya. Süpermen misin nesin? Hınzır. Of. Burası İstanbul yavrum. İstanbul'dan bu yayını size açıyorum şu anda. Hoş geldin kanalımıza. Abone değilsen eğer kanalımıza abone olursan mutlu oluruz. Gel, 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 gel. Oo, tankerler. Kentsel dönüşüm çok olduğu için devamlı kamyon. Hadi gel, gel karşıya geçelim. Allah Allah. Nereden çıkarttın şimdi bunu? Niçin kaçacağız? Ülkemizi seviyoruz arkadaş. Niye kaçacağız? Ülkemizi seviyoruz. Hiç de kaçacak halimiz yok. Aslanlar gibi buradayız. Ülkemizi seviyoruz arkadaş. Anladın mı? Öyle karamsar lütfen düşünme. Arkadaşlar like'larınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayan birileri var ise aramızda lütfen kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Bize bir iyilik yapmış olacaksınız. Bu size maddi ve manevi bir külfet getirmeyecek. Yani ben size süper teşekkür alın, katılın bilmem ne böyle bir şey demiyorum. Sadece benim istediğim abone olmanız. Abone olursanız eğer YouTube reklamlarında biz de bir kazanç yapacağız. Olay bu. Niye kaçalım İstanbul'dan? Neden kaçalım? Sebep ne? İstanbul'da ne sıkıntın oldu ki senin? Ee, İstanbul dünyanın en güzel metropollerinden bir tanesi. Niye kaçalım? Neden kaçalım?
Ne oldu? Senin bir sıkıntın, derdin mi oldu İstanbul'da? Of! Hava da ne kadar boğucu bugün. Gel oğlum. Gel. Ben İstanbulluyum canım. Benim köyüm yok. Dolayısıyla İstanbul benim için vazgeçilmez bir tutku. Yedi kuşaktan değil artık on beş kuşak diyeyim İstanbulluyuz. O yüzden İstanbul'u hiçbir zaman İstanbul'a arkamızı dönüp gidemeyiz. İstanbul bizim canımız arkadaşlar. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Ya kalabalık açısından haklısın ama bizler artık alıştık yavrum. Alıştık yani. Şimdi bir yerden bir yere gitmek gerçekten çok zor. Yani bu kadar e, metrosu var, efendim e, Marmaray'ı var, hızlı treni var, var oğlu var ama gerçekten yorucu, kolay değil. Gel. Gel. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Yorucu ama İstanbul'u seviyoruz. İstanbul'dan gerçek İstanbullu kopamaz. Ha benim de bir köyüm olsa arada sırada giderim mesela. Arada sırada giderim. Ama yok işte. Köyümüz yok. Heh. Anneciğim, e, ötekileştirme burada olmaz. Niye diyeceksin? İnsanlar fazla samimi değildir ki zaten birbirine. Bir çalışma ortamı vardır mesela. Mesela bana da Ankara soğuk gelir. Neden? İnsanlar memur kenti olduğu için bir koşuşturma peşindedir. Sabahın köründe mesela. E, ne oluyor? E, insan tabii kolay değil. Devamlı kalk aynı şeyi yapıyorsun. E, bana da o geliyor mesela. Anlatabildim mi? Yani e, insan alıştığı yeri e, özlüyor. Gel buraya ya. Ne yapıyorsun oralarda? Ne arıyorsun? Gel buraya. Hadi yürü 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 yürü. Gel buraya. Şşt, orada bir şey yok. Bak kafan sıkışacak. Hasbinallah veli vekili ya. Ne yanlış işler yapıyorsun ya. Şimdi bak <clears throat> mesela şöyle düşecek, düşüneceksin. Ben ee, on senedir bizim bu köpek yanımızda.
Ben almadım. Ee, bir aylıkken kızım aldı. Ama ben mesuliyet duygusu sahiplendim. Bırakamadık. Anlatabildim mi yurt dışında? Ama o kadar çok yoruluyorum ki. Kolay değil. Günde en az iki kere. Bazen üç kere, bazen dört kere. Ee, ne yapıyorum? Yine de bırakmıyorum. Mesuliyet duygusu. Anlatabildim mi? Bu mesuliyet duygusu varsa kişide savaşmasını bileceksin. Yani sana değer vermeyenle konuşmayacaksın. Veyahut işte şuralıyım buralıyım demeyeceksin. İşinin başında işini yapacaksın. Ha senin arkadaş grubun mutlaka vardır. Onlarla konuşacaksın. Annenle babanla konuşacaksın. Kardeşlerinle konuşacaksın. Anladın mı? Hiç öyle düşünme. Şimdi ben de mesela yabancı bir şehire gitsem, açık söylemek gerekirse ben de e, uyum sağlayamayabilirim. Bu böyle yani. Çünkü oranın şartlarına uymak, e, nerede ne var bilmiyorsun. Anlatabildim mi? Ama kalkıp da şimdi e, örneğin şöyle söyleyeyim. Mesela bir örnek vereceğim. Her e, sabah on buçukta, onda en geç ben bunu çıkarıyorum. Ama şimdi çıkartmıyorum. Bunun sebebi ne biliyor musun çıkartmamamın? Ya Rus ya Ukraynalı bir adam. Kaç kere karşılaştık ve hep aynı saatte. Dikkat edersen bu köpeğin bak bir bağı var değil mi? Korkanı olabilir, bir anlık bir saldırı olabilir. Bilemezsin. Sonuçta bu hayvan. Adam köpeğini asla bağlamıyor. Ve kaç kere bizim peşimizden geldi. Ben adam komut veriyor. Ee, o zaman fark ettim. Az kalsın bizi arkadan ısıracaktı. Blumi'yi de beni de. Ve kaç kere ikaz ettim biliyor musunuz? Ama adam benim karşıma dikleşti. Affedersin benim ülkemde, benim şehrimde adam beni dövmeye kalktı. Düşünebiliyor musun? Ha işte o zaman ne oluyor? O zaman ben haklarımı savunuyorum. Çünkü neden? Burası o misafir, misafire saygı var ama misafir de saygısını bilecek anneciğim. Ama sen e, Türkiye vatandaşısın. E, kaç il var ise hepsi açık söylemek gerekirse senin de. Anlatabildim mi? Yani böyle düşüneceksin anneciğim. Ama bir yabancının bana ahkam kesmesi, bana saldırması tabii ki benim o kadar ağrıma gitti ki anlatamam size. Yani o kadar ağrıma gitti.
Ve bir bayanım ben. Hani adam böyle at gibi gözlerini açmış, üstüme üstüme gelip bana saldırmaya çalışıyor. Ya ben diyorum ki yasak, bak bağsız köpek yasak, senin köpeğin saldırıyor diyorum. Ama yok, anlatamıyorsun adama. Gel. Anlatamıyorsun. O yüzden arkadaşlar önemli olan ne biliyor musun? Saygı. Şimdi ben bakıyorum bir küçük bir köpek bir kadınla geliyor. Ben e, çekiyorum yani. Çünkü neden? Kadın demiyor ki ya bu kocaman bir köpek işte benim köpeğime saldırırsa falan demiyor. Tamam mı? Ya ben e, kadına zarar gelmesin diye ve uğraşmamak için yolumu ben değiştiriyorum. Neden? Olası bir olayı önlemek açısından. Anladın mı? Kendini korumak için çocuğum her konuda e, artık böyle aportta bekleyeceğiz. Bunu unutma. Gel, yürü, gel. Gel bakalım. BulMy tam çabuk geçilecek yerde kırıtarak gidiyorsun ya. Onun için e, insanlar artık şöyle olmuş. Bak, hayat şartları insanları çok zorluyor. Eskisi gibi değil. Eskiden mesela ekmek aslanın ağzındaydı, şimdi tırnağında çocuğum. Yaşam tarzı insanları yoruyor. Sorumluluklar çok ağır. Şimdi ne oluyor? Pimi çekilecek bomba gibi insanlar. Dolayısıyla baktın bir şey olacak, hemen oradan uzaklaşacaksın. Muhatap olmayacaksın. Anladın mı çocuğum? Haklısın diyeceksin, geçeceksin. Adam gelmiş benim ülkemde bana ahkam kesiyor. Bu bana çok ağır. Ağırıma gitti açıkçası. Ha, şikayet edebilirdim. Etmedim. Ama ne yaptım? O saatte çıktığı için her gün ve kaç kere gördüm, beni görünce yalandan bağlamaya çalışıyor. Ama ben artık çıkmıyorum. O saatte çıkmıyorum. Gel. Bela gördün mü kaç evladım. Bela gördün mü kaç. Uyma kimseye. Bu şehir ekmeği bol şehirdir. Ama dediğim gibi işim varsa gel. Burada hiçbir şey olmasın. Toprak, naylon poşete koy, otur çiçeklik toprak diye satarsın, alıcı bulur. Ama ekonomi olaraktan hepimiz şu anda idare ediyoruz. Kısıtlıyız. Ee, fazla harcama yapmıyoruz açıkçası. Hani temel ihtiyaçlarımızı bile az az alıyoruz. Öyle hani buzdolabını dolduramıyoruz. Günaydın Onurcuğum. Hoş geldin canım. Gel, gel artık. Hayır orada bir... BulMy, böyle gelsene ya. Yoruldum. Yürü bakayım. Of.
Gel, orada bir şey yok. Hadi gel. BulMy, zaten çok sıcak var BulMy. Zaten senin yüzünden iki omuzum da sakatlandı. Heh. Bu çekiştirmeler yüzünden inanın arkadaşlar omuzlarım nasıl ağrıyor size anlatamam. Ablanıza lütfen yardım edin. Şöyle yardım edin. Maddi değil, e, manevi. E, bana abone olursanız eğer, bu ücretsiz bir abonelik. Hiç kimseye herhangi bir şekilde bir maddi külfeti olmayacak. Hani bunu yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bin aboneye ihtiyacımız var. Bu bizim için çok önemli. Yayınlarımızı öyle böyle bir şekilde yine idare ediyoruz ama abonelik gerçekten bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu arada shortiler koyuyorum güzel. Geriye dönük videolarımız var güzel. İzleyin arkadaşlar. Vaktiniz olursa eğer. Sonuçta biliyorsunuz herkes e, internetini bitiremiyor. İnternetle ilgili dakikalar kar olaraktan ödediğimiz halde işte ne oluyor? Şirketlere, telekomünikasyon şirketlerine geri dönüyor. O yüzden bir iyilik yapın bizlere, abone olun. Başka da bir şey istemiyorum canım sizlerden. Bu arada like'larınız da bizim için önemli. Çok sıcak var. Ben de soğuk olur diye şey yaptım ama hava durumunu izledim. Bugünlerde otuz dereceye kadar çıkacak diyor. Gece ama çok soğuk oluyor ve doğalgazı açmak zorunda kalıyoruz. Doğalgaz faturaları almış başını gidiyor arkadaşlar. Felaket. Hadi gel. Sadece sokakta yayın açmıyoruz. Evimizde de açıyoruz. Evde daha hani dinleniyorum. Efor sarf etmeden. Benim için çok daha iyi oluyor açıkçası. Gel bakalım. Gel. Gel.
Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel anneciğim. Mesela istatistiklere bakıyorum. Ee, yeni abone, yani yeni gelen izleyici çok fazla oluyor. O kadar izleyici varken neden abone olmuyorlar? İşte ona üzülüyorum açıkçası. Gel. Gel çocuğum. Gel. Gel bakalım. Gel, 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 gel. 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 Gel bakalım. Aslan parçası gel. Gel anneciğim. Doktora da götürmek lazım. Tuvaletini yaparken baktım sarı şey, büyük tuvalet. E, pankreas sorunu da olabilir yani, bakmak lazım. Ya da yediklerinden oldu. Birkaç gün izleyeyim bakayım da sadece kuru mama vereyim. Ee, nasıl olacak bakalım. Bir bakalım. Takip etmek lazım. İşte böyle yani, aynen çocuğun gibi. Gel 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 gel. Gel. Gel bak, karşıdan gelen var, gel. Gel kaçalım kaçalım kaçalım. Karşıdan gelen var. Gel. Gel hadi bakalım, ben seni kaçırdım. Gel. Gel yavrum. Gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel bakalım. Milan eve geldik. Ayaklarını yıkayacağım. Ağzını burnunu yıkayacağım. Ondan sonra sonra dinlenecek. Az bir şey de ben dinlenirim. Benim oğlum gayet temiz bir çocuk. Yani. Anneciğim Bayburt'ta <laughs> sen bu Bayburt'a taktın ya. Hep Bayburt, hep Bayburt. Vallahi yaşamak istemem. Ben Bayburt'ta görev yaptığım için e, bana göre değil. Çünkü ben e, büyük şehire alışmışım anneciğim. Orada Çoruh Nehri'nin yanında oturmaktan başka bir şey yok yani. O da bana şey geliyor, zor geliyor açık söylemek gerekirse. Ee, Ben istemem şahsen yaşamayı orada. Çünkü büyük şehire alışmış birisi gerçekten uyum sağlayamaz anneciğim. Anladın mı? Gerçekten gel böyle. Gel bakalım, gel böyle, böyle gel. Birisi var devamlı bana Bayburt'u sorup duruyor. O herhalde sen farklı bir nickle mi geldin, ne yaptın? O kişi sen misin? Çok merak ediyorum. Bayburt'ta evet görev yaptım. Ee, yaptığım yıllar geç iki bin on iki dönemiydi. iki bin on iki döneminde evet Bayburt'ta çalıştım. Ama Bayburt çok fena. Hem çok soğuk hem yolları sakıncalı. Trabzon, Safa, Gümüşhane oradan geçiyorsun. Araklı mıdır nedir oralardan? Gerçekten çok zor yani arkadaşlar. Yok yok, soğuk olmasa da olur. Öyle düşünme. Geç. Geç. Öyle deme. Şunu da unutmayın. Ee, her insan bir gün hükümlü olabilir arkadaşlar. O yüzden hareketlerimize, davranışlarımıza dikkatli olalım. Kavgadan uzak kaçalım. Haydi BulMy, haydi. Haydi bakayım banyoya gir, beni bekle. Geliyorum. Haydi. Bakma bana. Haydi. Haydi BulMy. Koş. Haydi BulMy. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? on beş kilo mama hazır. Beğenip de yemiyor. Bak orada bekliyor beni. Bak, bak. Geliyorum. Koş. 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 Arkadaşlar abone olursanız kanalımıza seviniriz. Ben şimdi yayın ara vereceğim. Sizi bekletmemek açısından. Daha sonra tekrar açacağım. Ben onun ağzını burnunu falan ayaklarını yıkayayım. O çünkü beni bekliyor şimdi, biliyorum. Alıştırdık biz onu. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Ee, dediğim gibi destek bekliyoruz. Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Sizlere çok dua ederim arkadaşlar. Birazdan açacağım. Abonelik parayla değil arkadaşlar. Tamam mı bir taneler? Yayınımıza katıldığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Birazdan açacağım.